Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dikkat, bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir. Video serimize başlayacağız. Başlamadan yasal yorum metnimizi görüyorsunuz. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hisselerimiz karşımızda iki yüz yirmi adet hisse bulunmakta. Bu hisseler içerisinde son bir iki gün içerisinde sat sinyali vermiş olan hisselerimizi hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Yeni sat sinyali verdiklerinden dolayı ne kadar daha aşağıya düşebilirler? Sizin satmanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Alka ile başlıyoruz. Alka hissemizde sat sinyali aslında üç gün önce gelmiş. Bizim farklı indikatörlerimiz var. Bu indikatörlerin sat sinyali verdiği günlerde değişebiliyor. Kimisi e, üç gün önce, bir tanesi iki gün önce ve üçüncü indikatörümüzde bugün biraz daha hacim gördüğünden dolayı sat sinyali vermiş. Nihayetinde daha da aşağılara gitme ihtimali yüksek. Aşağıda gidebileceği yerlere baktığımız zaman arkadaşlar birinci seviye neresiymiş? Alkim Kağıt hissemizin yirmi günlük hareketli ortalama seviyesi olan on iki nokta on üç seviyesine kadar düşebilir. Yeterli görmediği takdirde on nokta elli beşlere kadar da inme ihtimali var. Alkim Kimya hissesine geldik. Alkim Kimya hissesinde sat sinyali iki gün önce oluşuyor. Bugün de devam ediyor arkadaşlar. E, hissemizin düşebileceği seviye neresi? Şöyle bir bakıyoruz. Düşebileceği seviye arkadaşlar direkt yirmi nokta sıfır yedi seviyesine kadar en az düşmesini bekleriz dedik. Alkim Kimya'yı kapattık. Bera'ya geldik. Bera Holding hissemizde düşüş devam ediyor. Bugün biraz hacim düşük. Yani buralardan toparlanma ihtimali var gibi görünmekte arkadaşlar. Hissemizin normal şartlarda on dört nokta yirmi bir seviyesine düşmesini, orada da bir alım fırsatı ve <clears throat> pardon vermesini isteriz. Ama bunun haricinde hissemiz ne yapabilir arkadaşlar? Şöyle bir çizgi çiziyoruz. Son dönemdeki dip seviyelerini birleştiriyoruz. Son dönemdeki dip seviyelerini birleştirdiğimiz zaman ortaya bir sonuç çıkıyor. O sonuç da önemli. Neden önemli? Hissemiz dünkü yapmış olduğu o hacimli düşüşle arkadaşlar aslında gideceği son noktayı da belirlemiş gibi görünüyor. on altı nokta yirmi seviyesine tekrar gelebilir. Endeksin pozitif hale geldiği andan itibaren bulunduğu yerden de yukarıya dönebilir arkadaşlar. Çünkü şu iki tane dip noktasını birleştirdik ve üçüncü dip seviyesi de on altı yirmilerde olmalıydı. İşte dün o üçüncü dip seviyesine dokunmuşuz arkadaşlar.
Dokunmak bugün yukarıya yönelmek için aslında yeterli bir sebep. Ama hissemiz birkaç gün boyunca bu on altı yirminin etrafında sürekli dokunup dokunup hafif yukarıya yönelebilir. Yani yatayda seyredebilir. Ama en dip seviyemiz, hani endekste çok hacimli bir düşüş olmadığı müddetçe on altı nokta yirminin altına Bera Holding hissemizin düşmesini beklemeyiz. Dedik, kapattık. Burce kodlu Bursa Çelik. Bursa Çelik değil, Burçelik arkadaşlar, yanlış olmasın. Hissesinin grafiğini açtık. Yine bir sat sinyali var. O sat sinyali dört gün önce gelmiş. Fakat hissemiz dört günden beri de yatayda seyretmekte. Aşağılara düşmemek için e, direniyor. Özellikle on sekiz nokta yirmi beş seviyesinin altına inmek istemiyor arkadaşlar. Ama bir alım fırsatı oluşabilmesi adına hissemizin on altı yirmi beş seviyesine inmesini isteriz. Oraya inerse bir alım fırsatı oluşabilir ve sonrasında ne yapmasını istiyoruz? yirmi iki nokta sıfır dört seviyesine doğru yukarı gitmesini isteriz. Ama en son dokunmuş olduğu, hani kanalımızda aşağıya dokunursa yukarıya, yukarıya dokununca aşağıya iniyor ya. En son dokunduğu yer yukarısı ve şimdi sırada aşağıdaki on altı yirmi beş seviyesine dokunması gerekiyor arkadaşlar. Endekste çok hacimli yukarıya yöneliş olmadığı sürece aslında on altı yirmi beş seviyesine dokunması daha sağlıklı olacaktır dedik ve hemen bir sonraki hissemize geçelim. Bir sonraki hissemiz D C T Trading hissesi, grafiğini açtık. Grafikte düşüş ne zaman başlamış? beş gün önce ayın yirmi beşinde başlamış fakat hissemiz yatayda seyrediyor ve defalarca yirmi günlük hareketli ortalamaya dokunmuş ve yukarı çekilmişiz. Bugün e, durum biraz daha nedir? Hani hacimli düşüş hakim olduğu için üçüncü indikatörde sat sinyalini bugün vermiş. Tabi buralardan yukarıya çekilme ihtimali de var. Hissemiz olur da otuz dört nokta yirmi ikinin üstünde bir kapanış yapabilirse bu sat sinyali al sinyaline dönüşebilir arkadaşlar. Ee, endeksin hacimli düştüğü, hacimsiz düştüğü bütün günlerde hissemiz özellikle yirmi günlük hareketli ortalama seviyesi olan otuz üç nokta yirminin altına inmek istemiyor. O yüzden sağlam duruyor, dik duruyor. D C T Trading dış ticaret hissesi. İHEVA kodlu hissemize geldik. İhlas Ev Aletleri hissemizde Sat sinyali arkadaşlar, yani normalde üç altı gün önce oluşmuş, tekrar ala, al, al sinyaliyle geçmiş, e, tekrar fikir değiştirip aşağıya gidiyor. Aslında aynı seviyelerde yukarı aşağıya toplamda on on beş günden beri hareket halinde. E, ne yapacağı konusunda kararsız arkadaşlar. Hissemizin kararını ne belirleyecek? Muhtemelen endeksin yönü belirleyecek. Buralardan halen aşağıya gitme riski var. Endeksteki düşüş devam ederse hissemiz iki nokta doksan bir seviyesine düşebilir. Kervan Gıda'ya geldik. Kervan Gıda'da bakalım ne var? Bu hisse de yatayda kalmayı tercih etmiş ama hissemizde düşmesini istediğimiz bir seviye var arkadaşlar. O seviyede iki nokta otuz dokuz. iki nokta otuz dokuza öyle ya da böyle gelmesini isteriz. Geldikten sonra yukarıya yönelebilir. Dedik. Kutpo, Kütahya Porselen'e geldik. Kütahya Porselen hissesinde, e, hacimli bir düşüş başlamış. Birinci kademenin altına bugün inmişiz. yüz yirmi bir nokta onun altına inmişiz ve ilk hedefimiz yüz on altı nokta yirmi beş. Yani yüz on altı nokta yirmi beş seviyesine de hissemizin gitmesini istiyoruz arkadaşlar. Sonraki hedef inecek, inmeye devam edecek olursa yüz yedi nokta yetmiş altı, ondan sonra da yüz üç nokta yetmiş iki seviyesi, e, geliyor. Oralara kadar gelir mi hocam? Elbette gelme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü son dönemde çok hızlı yükselmiş. E, bundan dolayı aşağılara, hatta çok daha aşağılara seksen nokta otuz dokuzlara da gelme ihtimali, e, söz konusu dedik. Bir sonraki hissemize geçtik. Kızılbük Gayrimenkul hissesi. Bakalım. <clears throat> Bugün bir aşağı bir yukarı hareket ediyor. Ama düşüş üç gün önce başlamış. Aşağıdaki indikatörümüz sat sinyali vermiş. Beyaz çizgili indikatörümüz sat sinyali vermiş. Bugün de üçüncü indikatörümüz pembe okla sat sinyalini vermiş. Bu düşüşün devam etmesini bekleriz. En azından on dört nokta doksan beş seviyesine dokunmasını isteriz arkadaşlar. Silverline hissesine geldik. Silverline hissesinde durumlar neymiş? Bugün bir kademe daha aşağıya inmiş. Artık nereye kadar inebilir? Şöyle bakıyoruz. iki altmış sekiz veyahut iki elli sekiz, iki altmış sekiz ya da iki elli sekiz seviyesine kadar da düşüşün devam etmesini bekleriz arkadaşlar.
Evet, iki elli altı sonucu çıktı. Yani iki elli altı, iki elli sekiz biraz daha ağır basıyor hissemizin düşebileceği seviye açısından. Tüpraş'a geldik. Tüpraş'a baktığımız zaman arkadaşlar o da artık ben yeteri kadar yükseldim, aşağıya doğru inişe geçtim demiş. Bu düşüş derinleşebilir. Ne kadar derinleşebilir? Şöyle bakalım. yüz yetmiş üç buçuk seviyesine kadar da gelmesini bekleriz arkadaşlar. Ulaş'a geldik. Ulaş'ta yani iki kırmızı iki yeşil aşağıya doğru inip gidiyor. Şöyle baktığımızda nereye gelebilir? Yani yirmi altı elli ikilere gelebilir. yirmi altı doksan birlere gelebilir. Buralardan yukarıya dönme ihtimali var ama tabii ne kadar aşağıya inerse bizim için o kadar daha iyi olur. Daha çok fırsat sunar. Vanet Gıda var. Vanet Gıda'yı da açıp baktığımızda hacimli düşüşler görüyoruz. Bu düşüşlerin devamı endeks aşağıya gittiği müddetçe gelecektir ve hissemizin otuz altı nokta sıfır dört seviyelerini görmesi de mümkün. Angen'e geldik. Angen'de hacimli düşüşler var ama çok daha derinlere düşmesini fazla beklemeyiz. Tekrardan on bir nokta seksen beş seviyesine gelebilir. Onun da altında on bir nokta elli yedi seviyesi bulunuyor. Dedik, Atakey patatese geldik. Atakey patateste düşüş iyice derinleşiyor. Minimum elli nokta on iki seviyesine de dokunmasını isteriz. Yeterli gelmeyecek olursa kırk sekiz nokta doksan seviyesine de dokunabilir. Alım fırsatı nerede oluşabilir? Alım fırsatı kırk beş, kırk beş nokta yetmiş beş seviyesinde oluşabilir. Dedik, Celha kodlu hissemize geldik. Celha kodlu hissemizde sat sinyali üç gün önce oluşuyor. Hissemizin gelebileceği seviye dokuz nokta yirmi sekiz. dokuz nokta yirmi sekizi beğenmezse sekiz nokta seksene de gidebilir. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ege Pro, Gübre Fabrikaları, Konfort Gıda, Magen, Mondi T R, Özelden Ambalaj, Petkim hisselerinde de sat sinyali var. Onları da daha sonra değerlendirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Bu arada en çok fırsat sunan, alım fırsatı sunan, iyi verilere sahip, çok iyi grafiklere sahip hisselerimizi katıl tarafında analiz ediyoruz. Katıl tarafına da bekleriz. Hoşça kalın.